Haber kırk dokuz takip ediyor musunuz?
Evet. Tabii ki.
E, nereden takip ediyorsunuz?
Instagram'dan ve YouTube'dan takip ediyorum.
İçerikleri nasıl buluyorsunuz?
Valla güzel, gayet güzel. Güzel haberler yayınlanıyor.
Takip ediyorum, evet. Sosyal medyada takip ediyorum. İyidir, haberi çok güzel.
Siz nerede takip ediyorsunuz?
Instagram ve YouTube. Çok güzel içerikler üretiyor Haber kırk dokuz. Muşlu olduğumuz için de takip ediyoruz. Takip etmemiz de gerekiyor.
Teş-
Tüm Muşlular da takip etmesini diliyoruz.
Oo. YouTube'dan ve Instagram'dan takip, takip ediyorum.
İçeriği nasıl buluyorsunuz?
İçerikleri çok güzel. Ee, Muş'u tanıtıyor. Muş'ta yapılan yenilikleri tanıtıyor. O yüzden gayet güzel bir kanal. Takip etmeniz. Onun sayesinde Muş'tan habersiz geride kalmıyoruz.
Haber kırk dokuz takip ediyor musunuz?
Bilmiyordum ama artık takip edeceğim. Takip et butonuna bas.
E, Haber kırk dokuz takip ediyor musunuz?
Hayır, etmiyorum.
Yok değil.
Edecek misiniz?
Edelim ama. Edelim tabii.
Yukarıdaki.
En üstteki mi? Takip edelim bari.